Merhabalar, bu bölümde have has ve have got has got konusunu işleyeceğiz. Öncelikle anlamından başlayalım. Have has ya da have got has got Türkçe karşılığı sahip olmak anlamına gelen yapılardır ya da fiillerdir diyebiliriz. Çünkü have has'i bir fiil olarak görüyoruz. Fakat have got has got'ı bir yapı olarak görüyoruz. Öncelikle have has'in kullanımından ve özelliklerinden bahsedelim. Have has daha önce öğrendiğimiz present simple cümlesinin içine yerleşen bir fiildir aslında. Yani biz daha önce I, you, we, they'de yalın halini kullanın, he, she, it'te s takısı halini kullanın dediğimiz geniş zamanda biz have fiilini kullanmış bulunuyoruz. Öncelikle İngilizce bu cümleyi incelediğimizde durumu biraz daha anlayacaksınız. I have a car. Ben bir arabaya sahibim cümlesini kurduk. Dolayısıyla I öznemiz, you, we ve they öznemizde olduğu gibi have şeklinde fiil yalın haliyle yazıldı ve nesnemizi getirdik. Ben bir arabaya sahibim anlamını oluşturduk. Devam edecek olursak eğer yine I have got'a bakacağız bu sefer. Have got, has got kullanımını inceleyeceğiz. Olumlu cümlede de hiçbir fark yok. I have got a car demekle I have a car demek arasında hiçbir fark bulunmamakta. Farklar esas olumsuz ve soru cümlelerinde ortaya çıkıyor. Buna birazdan tekrar döneceğiz. Şimdi have ve has'e baktığımızda söylemiştik. I, you, we ve they öznelerinde have kullanılır. He, she, it öznelerinde ise s takısı almış hali olarak düşünüyoruz has'i. Yani geniş zamanda he, she, it öznesinde nasıl go fiiline s takısı ekleyerek goes yapıyorsak, have fiiline s takısı ekleyerek ya da eklenmiş hali gibi düşünerek has fiilini elde ediyoruz. Örneklere bakalım. I have a mobile phone. You have nice shoes. She has a dog. He has two sisters. Dört tane cümlemiz var. I ve you öznesiyle başlayan cümlelerde have, he ve she, she ve he öznesiyle başlayan cümlelerde ise has şeklinde kullanmışız. Eğer ki have got, has got'a bakacak olursak çok büyük bir fark yok olumlu cümlede demiştik. Yine I, you, we ve they öznelerinde have got, he, she, it öznelerinde ise has got şeklinde kullanıyoruz. I have got a cat, you have got a brother, she has got a mobile phone, he has got two sisters. Gördüğümüz gibi burada tek have ve has arasındaki değişimi sağlayan tek etken I ve you öznelerinde have olması, she ve he öznelerinde has olması durumudur arkadaşlar. Esas olayımız olumsuz ve soru cümlelerinde değişiyor. Have ve has'i fiil olarak düşünebilirsiniz dedik. Daha doğrusu fiildir dedik. O yüzden have ve has normal present simple cümlenin olumsuz kuralına göre yapılır. Yani biz present simple'da I, you, we, they'de don't kullanın ve fiilin yalın halini kullanın diyorduk. Dolayısıyla have ve has'de don't have şeklinde, he, she, it'de ne diyorduk? Doesn't kullanın ve fiilin yalın halini kullanın yine diyorduk. Dolayısıyla doesn't have şeklinde kullanıyoruz. Yani öznemiz I, you, we, they, he, she, it de olsa olumsuzda has değil have kullanıyoruz. Değişen şey nedir? I, you, we, they'de don't olması, he, she, it'de doesn't olması. Yani buradaki s takısı he, she, it öznesine göre değişiyor diyebiliriz. Örnekleri incelediğimizde göreceksiniz ki I'da mesela I have a cat cümlesini olumsuz yapmışız. I don't have a car şeklinde yapmışız gerçi. Cat'i car'a çevirmişiz. You have a brother, you don't have a brother. She has a mobile phone. Burası önemli. Bakın olumsuz cümleye geçerken bu has şeklinde yazılmıyor. Neden? Çünkü bunun s'i buraya geçmiş bulunuyor. Dolayısıyla don't doesn't'a dönüştüğünden bunu tekrar has yapmıyoruz. He'de de aynı kural geçerli. Has tekrar have olarak buraya gelmiyor. Don't'a s takısı eklenmiş gibi düşünüyoruz ve doesn't have şeklinde olumsuz cümlemizi yazıyoruz. Fakat have got ve has got'ta olumsuz cümlelerde durum have has'de olduğundan çok daha farklı. Çünkü have has fiilken have got has got bir yapıdır arkadaşlar. O yüzden biz cümleyi olumsuz yaparken not olumsuz ekini have veya has'in sonuna getiriyoruz. Yani haven't got, hasn't got şeklinde yapıyoruz. Tabi have ve has'in arasında değişen şey yine I, you, we, they'de haven't got, he, she, it'de ise hasn't got kullanımıdır. Örnekleri inceleyecek olursak biraz önce I don't have şeklinde yapmıştık bu cümleyi. Şimdi I haven't got şeklinde yaptık. Biraz önce you don't have şeklinde yapmıştık. Şimdi ne yaptık? You have got a brother olumsuza çevirirken you haven't got a brother yaptık. Yine she has got a mobile phone. Bakın she hasn't got a mobile phone. She doesn't have demedik. He hasn't got two sisters. He doesn't have demedik yine. Çünkü has got bir yapıdır. Olumsuzu da kendi üzerine alır. Have, has gibi fiil değildir. Yani do ve does gibi yardımcı fiil gerektirmez. Çünkü kendi içinde bir yapı olduğundan olumsuzu kendi üzerine alır diyoruz. Ve Bakalım have has ile soru cümlelerini nasıl kuruyoruz? Yani fiil olan kısımla soru cümlelerini nasıl kuruyoruz? Daha önce de söyledik, fiil bu. Bu fiil olduğu için geniş zamanda yardımcı fiilden faydalanıyoruz. I, you, we, they'de do kullanıyoruz. He, she, it'de ise do'ya s takısı eklenmiş hali yani does kullanıyoruz. Does öznemiz, have ve nesne, yani he, she, it de olsa, I, you, we, they de olsa have hiçbir şekilde değişmiyor. Sadece do, does değişiyor. Örnek cümleleri inceleyelim. Biraz önce baktığımız cümle yine bunun sorusunu yapacağız. I have got a cat ya da I have a cat, özür dilerim. Bunun sorusunu yaparken do you have a cat şeklinde sorumuzu soruyoruz. She has a mobile phone sorusunu yaparken bakın has buraya has şeklinde geçmedi. Have halinde burada bulunuyor. Bu s nerede? Burada. Do'nun sonuna eklendi. Does she have a mobile phone şeklinde sorumuzu yaptık. Yine has buraya have halinde geldi. Yani s'ini buraya atarak geldi. Yalnız buradaki kural ne? Buradaki soru bu iki sorudan farklı. Çünkü bu bir bilgi isteyen soru. Yani WH question soru tipi dediğimiz sorulardan. İlk iki soru ise yes no question dediğimiz soru tiplerinden. Gelelim geriye. Bilgi isteyen sorularda WH soru kelimeleri cümlelerin başına gelir dedik. Diğerlerinde ne oluyordu? En başta do veya does kullanıyorduk. O yüzden burada bir soru kelimemiz var. Hemen arkasından yardımcı fiilimiz, daha sonra öznemiz ve have şeklinde cümlemiz devam etmekte. Peki soru cümlelerini have got ve has got'la yaparken ne yapıyoruz? Önemli bir kural demiştik. Have got, has got bir yapıdır. Dolayısıyla soruda da bu yapıyı kullanıyoruz. Yani ekstra bir yardımcı fiilden faydalanmıyoruz. Hemen bakalım. I, you, we, they öznelerinde have geliyor bu sefer sorunun başına. He, she, it öznelerinde ise sorunun başında has bulunuyor. Tabi bu yes no soruları için geçerli. Bilgi isteyen sorularda ne yapıyoruz? Bilgi isteyen soru kelimeleri, yani WH question words dediğimiz soru kelimeleri cümlenin başına geliyor. Örnekleri inceleyecek olursak biraz önce I have a cat demiştik. Şimdi I have got a cat dediğimiz cümlenin soru haline bakıyoruz. Have you got a cat şeklinde yaptık. Yani do you have demiyoruz. Yani do you have'i aslında biraz önceki yapıyla beraber söyleyebiliriz ama do you have got şeklinde bir kullanım yok. Yani ya have you got a cat diyeceğiz ya da do you have a cat diyeceğiz. Aynı şekilde bakın burada has kendi ekiyle beraber geldi buraya. Çünkü ekstra bir yardımcı fiilimiz yok demiştik. Has she got a mobile phone? Has yazdık. Yani has ile özne yer değiştirdi ve cümle bir yes no sorusu haline geldi. Peki bilgi isteyen soruysa yine aynı şekilde soru kelimemiz cümle başında, hemen arkasından has, Öznemiz ve got geliyor. Daha sonra cümlenin geri kalan öğeleriyle devam ediyoruz. Önemli olan kısım have got has got'ın yapı olması. Dolayısıyla soruyu da olumsuz cümleyi de bu yapıyı kullanarak yapmamız gerektiği, have has'in de fiil olması ve soruda ve olumsuzda yardımcı fiilden faydalanmamız gerektiğidir. Şimdi soruları nasıl cevaplıyoruz? Öncelikle have has'de nasıl cevaplıyoruz buna bakalım. Have has'in cevabı bizim daha önce öğrendiğimiz present simple'ın cevabıyla aynıdır. Yani do you have a cat? Yes, I do. Does she have a mobile phone? Yes, she does şeklinde cevaplarımızı veriyoruz. Yani bu have yerine go da olabilirdi. Herhangi bir fiil de olabilirdi. Hiçbir şey değişmeyecekti. Geniş zaman kısa cevap verme kuralıyla cevap verecektik. No olsaydı da mesela no she doesn't şeklinde buraya cevabımızı yazacaktık. Peki bilgi isteyen sorulara ne yapıyorduk? Bilgi isteyen sorulara cümle kurarak cevap veriyorduk. Burada da aynı kural geçerli. Why does she have two cars? Because she has a big family. Neden iki arabası var? Neden iki arabaya sahip? Çünkü büyük bir ailesi var cümlesini kurduk. Büyük bir aileye sahip cümlesini kurduk. Have has'in kullanımı bu şekilde soruları cevaplarken. Peki have got has got'a bak, have got has got'a bakarsak eğer bunların cevaplanması biraz daha farklı. Çünkü ekstradan bir yardımcı fiil kullanmadığımız için, yani do does kullanmadığımız için onun yerine have has kullanıyoruz. Yani kısa cevap verirken de aynı şekilde have has kullanıyoruz. Have you got a cat? Yes, I have diyoruz. Bakın biraz önce yes I do demiştik. Çünkü soru do ile başlamıştı. Has she got a mobile phone? No, he hasn't ya da no she hasn't olması gerekiyor. Bir yazım hatası olmuş. No she hasn't şeklinde bu soruya cevabımızı verebiliyoruz. Peki bilgi isteyen soru, yine cümle kuracağız. Why has she got two cars? Because she has got a big family şeklinde cevabımızı veriyoruz. Önemli olan kısımlar nedir? Günlük hayatta nerede kullanılır bu yapı? Onlara bakalım. Sahip olduğumuz nesnelerden bahsederken, yani ben bir bilgisayara sahibim, benim bir bilgisayarım var anlamında I have got yapısını kullandık. I have got a computer dedik. Bir bilgisayara sahibim anlamında I have a computer da diyebilirdik. Hiç arasında have ile have got'ın hiçbir fark bulunmamakta. Aile üyelerinden, akrabalardan bahsetmek için bir kardeşim var, bir erkek kardeşim var demek için mesela yine ne yapıyoruz? Have has kullanıyoruz. He has a brother dediğinizde onun bir erkek kardeşi var. Yani o bir erkek kardeşe sahip şeklinde de çevrilebiliyor ama aile üyelerinden bahsederken var kullanımı daha yaygındır. Devam edecek olursak eğer konumuzla ilgili pratik bilgilere bakalım. Yani ipuçlarına bakalım.
Eğer sınav hazırlığı yapıyorsanız bu ipuçları sizin için çok önemli. Bakalım olumlu cümlelerde ne yapıyoruz? Have ya da have got kullanıyoruz. Nerede? I, you, we ve they öznelerinde. Peki he, she, it öznelerinde durum nedir? Has ya da has got kullanıyoruz. Hiçbir farkı yok. İster has ister de has got'ı kullanabilirsiniz. Eğer ki içinde got olmayan bir olumsuz ve soru cümlesi varsa, yani soru cümlesinin içinde got bulunmuyorsa, have you got gibi, has she got gibi bir yapı değilse asla has kullanmıyoruz. Onun yerine does he have ya da does she have ya da he doesn't have şeklinde yapımızı kullanıyoruz. Çünkü s takısı bir yardımcı fiil olduğundan does ve doesn't'ın içinde zaten bulunuyor. O yüzden he, she, it de olsa öznemiz, biz bir yardımcı fiil varsa have kullanmaya devam ediyoruz. Eğer olumsuz ve soru cümlelerinde got var ise bu sefer do veya does'ı kullanmıyoruz ya da don't veya doesn't'ı kullanmıyoruz. Eğer bir olumsuz cümle yapıyorsanız ve içinde got varsa I doesn't have got diye mesela bir şey yok. Ne diyorsunuz? I haven't got diyorsunuz. I doesn't zaten olmaz. Yani he doesn't have got şeklinde bir cümle yok. Ne diyoruz? He hasn't got şeklinde cümlemizi yapıyoruz. Eğer ki soru cümlesi kullanıyorsak da yine bu sefer ne yapacağız? Have you got bizim normal kalıptaki soru cümlemizdir. İçinde got var. Bunu do you have got şeklinde soramayız. Yani ya do you have diyeceğiz ya da have you got diyeceğiz. İkisinden birini seçmek durumundayız. Bir de bazı kalıplar var ki have has'in farklı anlam taşıdığı. Mesela have a breakfast ya da have a shower gibi kalıplarda have has sahip olmak anlamının dışına çıkar. Burada kahvaltı yapmak, burada duş almak, yani fiilin anlamı değişir. Fiilin anlamı değiştiği için de biz burada have veya has yerine have got, has got kullanamayız. Yani have veya has yerine has got kullanmamız için ya da have got kullanmamız için fiilin anlamının sahip olmak anlamında kullanılması lazım. Sahip olmak anlamının dışına çıkmaması gerekiyor fiilin. Konu testimiz bu kadar. Biliyorsunuz sağ üst köşedeki butonumuzdan uygulamaya giderek konulardaki anlattığımız durumlarla ilgili önemli olan noktaları tekrar inceleyebilir veyahut da konumuzla ilgili testi çözebilirsiniz. Başarılar diliyorum.